Evet. Move, tamam.
Depomuzun zincirleri de çok güzel olmuş bu arada.
Evet. Zincirleri yeni yaptık bu arada. Hem aşağı çarpıyordu hem masa olarak kullanacağız. Hem de böyle koruma amaçlı.
Eline sağlık. Kullanışlı olmuş.
Evet. Kumandamız nerede?
Hemen burada.
Kumandayı açalım. El frenimizi indirelim.
Çok hızlı hareket ediyorsun. Yetişemiyorum sana.
Şimdi arabayı sokmak için biraz geri geri yanaşalım. Ne dersin?
Evet, iyi ki arkada boşluğumuz var. Güneş vuruyor ama.
Bekle.
Evet. Mavi boncuk bir tuşla bu kadar rahat hareket edebiliyor. Biraz arkadan almak istedim ya. Çok güneş vuruyor, bilmiyorum çıkıyor mu ama.
Şimdi burnunu açtıralım.
Bir dakika hayatım. Şöyle alacağım. Evet.
Vurmuyor değil mi arkadan?
Hayır hayır.
Tamam. Hazırız.
Hadi.
Selam kocam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
Hayır, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Nasılsın demedim, ne yapıyorsun dedim. Bugün neredeyiz aşkım?
Musalla'da. Ovacık Musalla plajı. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Evet, hemen. O zaman nerede olduğumuzu şöyle bir 360 derece olduğumuz yerde dönerek gösteriyoruz. Tatam. Huhu. Can Can burada. Hoş geldin Can Can. Mavi boncuk da burada. Ben neredeyim peki? Ben de burada. <laughs> Evet, bugün günlerden pazar. 16 Şubat pazar. Kocam bugün işten geldi. Sabah hadi kalk da çıkalım dedi. Hazırlandık, geldik.
Birkaç yer gezdik. Kafamızı dinleyebileceğimiz, sessiz, sakin ve deniz olan bir yere gelmek istedik. Evet, şu anda buradayız. Sahilde kum güzel, denizde kum. Size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir sahile gidelim sizinle. Evet, bakar mısınız ayak izlerine? Bu da benim ayak izim. Huhu! Bu da benim ayak izim. <laughs> Evet, buradayız. Güzel bir tatil olmasını seçiyoruz. Keyifle. Biraz rüzgar tabii ki, deniz kıyısı olduğu için. Ormanlık bir alan yok. Ah, ama mis gibi deniz var. Evet, biraz dokunalım mı suya? Islanmadan şöyle bir dokunmak istiyorum. Gel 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 gel. Huhu! Gel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, dokunuyorum, dokunuyorum, dokundum. Oho, teşekkür ederim. Şimdi kocamın yanına gidiyoruz. Bakalım neler yaptı.
Ne ilginç. Bakar mısınız? Ha, yağmur yağıyor. Ya. Şeyde içeride koltukta hemen girişte sağda.
Hadi eşyaları taşıyalım.
Taşıyalım aşkım. <laughs> Yağmur çiliyor, kaç kaç kaç. Şemsiyeni aç. Evet. Bu da benim kocam. Bu adam benim kocam. Kocam.
Bunların hepsini alayım mı içeriye?
Güzel bir poz ver karına bakayım. Poz. <laughs>
Verdim. Sado.
Her şeyimizi toplayalım. Yağmur çeliyor.
Çabuk çabuk.
<laughs> Uzun zamandan beri gelemiyorduk.
Vallahi bak. Hadi.
Çok şükür. Ben zaten tanıttım nerede olduğumuzu. Gösterdim herkese. Ne güzel.
Yağmur yağıyor.
Havalar nasıl olursa olsun bizim halımız yerinde olsun. Ha?
Ne yapıyorsun? Ne oldu?
Bu raf açılmadan, dolap açılmadan buradakiler iniyor aşağıya. O neden?
Araştırmak lazım. Bir kamera koyalım oraya. Sonra 1-2 yaptım mı normale dönüyor kendisi şundan.
Evet, Bayram Duman gene mangal başında, şükürler olsun. Bugünümüze uzun zamandır <laughs> özlediğimiz hareketler bunlar. He?
Sahnelere geri döndük. Ha? Sahalara, sahne mi? Saha.
Mavi boncuğuyla birlikte kocam. Ay dur. Şöyle yapayım da maşallah maşallah barekallah. Ne kadar uzunsunuz Bayram Duman. <laughs>
Bana çekmiş. Sucuğu nerede keseceğiz? Kesme tepsisiyle şeyi ver burada, ben burada halledivereyim. Sado, araya domates koyalım kız.
Domates çabuk olmaz ama.
Ha, doğru söylüyorsun. Şansımı deneyeyim dedim. Parmağımı ne yaktım ya?
Ne yaktın?
Normal yaktım yani. Parmağımı yaktım. Ne yaktım diye niye soruyor?
Ne yaktın diye soran sensin.
Parmağımı yaktım. Ne yaktım? Parmağımı yaktım. Dostum hadi. Gel bakalım.
Nasıl geleceğim? Seninkini de yap.
Ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar, indiğimiz yol burası. İnerken bir burası bizi biraz şey yaptı, heyecanlandırdı. Çıkarken de inşallah sağ salim çıkacağız. Geldiğimiz yol burası. Bu da karavanı ileriye doğru koyduğumuz yer. Hadi gel Saadet Sultan. Biz aşkın cennet halini kader bize. Hava kapalı. Yağmur yağacak gibi.
Hava çok koyu.
Dedim bakalım.
Kesin bakalım.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Perde.
Benzeri şeyi üzerine geçiriyorsun. Çünkü dünyaya kendini sırtına giydiğin şeylere dikkat etmeyecek kadar çok ciddiye aldığını söylemek istiyorsun ama onun sadece mavi bir kıyafet olmadığından habersizsin. O ne turkuaz ne de sarı. O aslında cerulean. Aynı zamanda Laurenta'nın o modeli 2002'de gece kıyafetleri kreasyonuna dahil ettiğini fark edemeyecek kadar da körsün. Ve bir de Saint Laurent'du sanırım. Bunu askeri tarz ceketlerde de uygulamış.
Sultan, şunu koysana yere, arabanın şeyi yok, suyu yok. Ama bu gözlü o zaman sen al.
Alırım.
Ben kırarım onu yoksa.
Evet. Gözlerimizi açtığımız yerdeyiz. Bugün denize karşı uyandık. Keyifli bir gün olmasını niyet ediyoruz. Evet, hava kapalı. Gördüğünüz gibi güneşimiz yok. Ama bizim biraz akümüzü şarj etmemiz gerekiyor. O yüzden hocam Duman jeneratörümüzü, akümüzü destekleyecek. İşte bu. Helal. Alkışlayamıyorum ama su götürebilirim. <laughs> Evet, akümüz çalıştı. Jeneratörümüz. Şimdi birazcık akümüzü dolduralım. Cevap verelim.
Hava kapalı olmasa.
Haydi kolaylıkla. Evet, sistemi kurduk hocam.
Evet, kırmızı yanmaya başladı. Bak yükü bindi.
Evet, görüyoruz kırmızı ışığımızı.
Başladı şarj etmeye. Aynen. Şarj ediyor şu anda bak. Zaten yükü de bindi.
Şarj ediyor. Bindi.
Aynen, şimdi böyle çalışsın.
Ne kadar çalışacak peki?
Bakın ne zaman dolar. Bakacağız şimdi. Tın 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 tın. Şunları da şarj edelim. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Şarj kaç? 92. İyi var. Kalsın. Okey. Aa, hepsi geri kondu.
Köpek mi?
Yo.
Helal olsun sana be. Helal olsun sana be.